Merhabalar dostlarım. Umarım iyisinizdir, keyfiniz, haliniz yerindedir. Bol bol kazançlı haftalar yaşıyorsunuzdur. Umduğunuz gibi gidiyordur piyasa ama pek öyle gitmiyor. Ben sadece prosedür gereği söylüyorum. Bugün raca Coin hakkında biraz teknik analiz yapacağız, yorumlayacağız. Bu teknik analizi basit bir şekilde anlatacağım. Destek, direnç noktaları hangi fiyatları görebilir şekilde konuşacağız. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Yakın zamanda videolar çok aksamaya başladı. Evet, bunun farkındayım ama şu anda bir düzene oturtmaya çalışıyorum ve o bir şekilde olmuyor. O yüzden e, kusuruma bakmayın, bu içerikler tamamen artacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. E, güzel planlar, güzel büyük projeler düşünüyorum. Güzel size altcoin sepetleri yapmayı planlıyorum. Bunlar için gerekli araştırmalar yapıyorum. Biraz da kendimi kripto konusunda geliştirmeye verdiğim için videolar falan aksıyor. Bunun içine üniversitede girince bu şekilde ilerliyor. Konuyu daha fazla uzatmayacağım. Zaten yakın takipçilerimle ufak bir sohbet yapmak için böyle konuşuyorum. Yeni gelen arkadaşlar için de şunu söyleyebilirim. Arkadaşlar, abone olup videoyu beğenirseniz sizler de bu bahsettiğim potansiyelli yüksek coinlerden, güzel kazançlar elde edebileceğiniz bir coinlerden haberdar olabilirsiniz erkenden. Çok fazla da kazandırdığım takipçi mevcut zaten. Hepsi Telegram grubunda mevcut. Onlarla da konuşabilirsiniz, edebilirsiniz. Katıl butonu ile ilgili seçenekler mevcut. Katıl butonunu da aşağıda inceleyebilirsiniz. Sizlerle birebir iletişim kurabileceğim seçenekler mevcut. Sosyal medya üzerinden zaten ayrı bir Telegram adresi oluşturdum. Oradan sizlerle yakından temas kurabileceğim. Sizin portföyünüzü yakından inceleyebileceğim. Bunlar hakkında sizlere her yedi yirmi dört sizlere yardımcı olabileceğim bir seçenekler koydum. Bunun için de katıl abone olması gerekiyor. Devam edecek olursak arkadaşlar, raca Coin şöyle yirmi dört saatlik dilimde en fazla on üç sentleri görmüş. En düşük de on iki sentleri görmüş. yirmi dört saatlik hacmi yüzde elli üçlük bir düşüşte, şu anlık yüzde birlik bir düşüş var. Tamamen seyredilmiş piyasa değeri yüzde birlik bir düşüşte ve piyasa değeri ise yüzde sıfır virgül yirmi beş artışta. Raca Coin hakkındaki yorumlar şu şekilde arkadaşlar. Binance'a girebilecek potansiyeli yüksek bir coin. Yakın zamanda zaten Binance'a girecektir. Bunun için, için kesin bir tarih yok ama Binance'a girebilecek potansiyelde bir coin zaten. Bu, bu yakındır yani, çünkü bayağı popüler bir coin ve herkes tarafından ilgi odağı. Raca Coin projesinde çok fazla beğenen insanlar var. Detaylı bir şekilde incelediğim videosu zaten kanalımda mevcut. Onu da izleyebilirsiniz. Kanalda detaylı incelediğim videosu olduğu için çok fazla abartmayacağım buraları. Aşağıya gelecek olursak arkadaşlar, TradingView'da şu anda sat olarak gösteriyor ama ben tabii ki de her zaman hodl'dan yanayım. Çünkü elinizde tutarsanız daha fazla kazanç elde edersiniz ilerleyen zamanlarda. Işığımı açmayı unutmuşum. Şimdi daha iyi oldu sanırım. Raca Coin ileride çok fazla değerlere ulaşacaktır. Şu an içinde toplamak için güzel fiyatlar olduğunu düşünüyorum. Bu sadece neyden bahsediyor?
Onu da söyleyeyim sizlere. Arkadaşlar bu al satçılar için konuştuğunu sizlere söyleyebilirim. Yani şu an sat diyorsa bence mantıksız olduğunu düşünüyorum ama çoğu kripto para biriminde şu anda sat olarak gösteriyor. O yüzden pek fazla aldırış etmenizi önermem. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi geldik en önemli kısma. Gördüğünüz gibi bizim için en önemli destek noktamız şu anda on bir sent seviyeleridir. Bu bizim en büyük destek noktamız. Gördüğünüz gibi bunun aşağısına iki kere denemiş ve düşmemiş. Bunun üzerinden yukarı doğru atmış. Şurada bir destek noktamız var. Bunu tam olarak yakalayamadım. O yüzden sadece Fibonacci açısı içi üzerinden görüyoruz. Bunun altında ufaktan bir kapatma yaşamış. Sonra tekrar üstüne çıkmış. Benim yakaladığım bir direnç noktası var şu anlık. Bu direnç noktasının üzerine atarsa bir sonraki hedefimiz ise on üç sentler olacaktır. Bu on üç sentin üzerine attığı vakitte tekrardan bizi on dört sent seviyeleri bekliyor. Bu on dört sent seviyelerin üzerinde de bir kapatma yaparsa bizim bir sonraki hedefimiz yakın zamandaki direnç noktamız on yedi sent seviyeleridir. Yani bu sizler göremiyorsunuz, ben hemen göstereyim. bir Mart'ta gördüğümüz seviyelere ulaşacaktır tekrardan raca coin. Bunun için de bizi zorlu bir yol bekliyor aslında. Çünkü şu anda aşağıya yönlü bir kapatma yaşarsa tekrardan şiddetli bir düşüş gelecektir. on bir sent civarlarına gelecektir. Şu an R S I bize on iki Mart pardon on bir Mart'ta al olarak göstermiş, alış olarak göstermiş ve on üç Mart'ın gece ikide ise bize sat olarak göstermiş. Bunun için de güzel kar almıştır. Eğer al sat yapan arkadaşlarım varsa onlar da güzel kazançlar elde etmiştir. Bu şekilde R S I'ye bakarak al sat yaptıysa R S I şu anda tekrardan sat olarak gösteriyor ama şu seviyelerden sonrakine sat olarak gösteriyor. Bunu da sizlere söylemek istedim. Hedeflerimiz şu anda on yedi sent civarıdır. Bence bu on yedi sentte bir satış işlemi konulabilir ve şu anda alış işlemi ise on bir pardon şu on iki sentin aşağısında bir kapatma yaşarsa buralara alım işlemleri konulabilir. Uzun vade olarak düşünüyorsanız arkadaşlar, uzun vadede ise raca coin için şunu yorumunu yapabilirim. Elinizde bulunduruyorsanız bunun satımını gerçekleştirmeyin. Çünkü raca coin ilerleyen vakitlerde güzel kazançlar elde ettirecektir bizlere. Ve raca Coin'in oyunu ile bir ev geçindirenler bile var. Bu güzel kazançlar getiriyor. Sizler ise sadece yatırım olarak düşünüyorsanız raca Coin'i elinizde tutmanızı öneririm. Bizlere yakın zamanda olmasa bile uzun vadede güzel kazançlar elde edecektir. Al satçı arkadaşlar için de gerekli seviyeleri zaten belirttim. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi içermemektedir bu video. Bu seviyeler bizim için önemli olacaktır. Uzun vadede ise raca Coin'in güzel seviyelere gelmesini düşünüyorum.
Özellikle Binance'a girdiği vakitte bizim için güzel karlar elde edecektir Raca Coin. Anlatacaklarım bu kadardı. İncelememi istediğiniz kripto para birimi varsa aşağıda yorumlarda bana belirtmenizi öneririm. Bu şekilde teknik analizini yaparak bizi destek direnç noktalarını sizlere söyleyebilirim. Hangi seviyelerin üstüne kapatma yaparsa hangi seviyeleri görebileceğimizi sizlere anlatabilirim. Şu anda basit bir şekilde teknik analizle ilerliyorum. Bunun tam gelişmiş haliyle sizlere tekrardan içerikler sunacağım. Abone olup videoyu beğenirseniz bunlardan yakından haberdar olursunuz ve meme coinler, projeli sağlam coinler olarak videolar çekiyorum. Katıl aboneliği için de şu şekilde konuştum. Katıl aboneleriyle seçeneğimiz var orada. Sanırım elli liralık bir seçenek. Bu elli liralık seçenekle katıl abonesi olanlarla portföyünü yedi yirmi dört düzenli bir şekilde inceliyorum. Ve her yazdığı mesaja da anında cevap vermeye çalışacağım. Çünkü artık yetişemediğim durumlara geldim. Bu yüzden cevap veremediğim abim, arkadaşım, kardeşim varsa kendisinden çok çok özür dilerim. Çünkü bir ton mesaj yağıyor. Hatta bunun için ikinci bir Telegram adresi bile oluşturdum. İllegal yoldan tabii ki de. Nefesim kesildi. Anlatacaklarım bu kadardı. Çok fazla sıkmak istemiyorum. Buraya kadar izleyen arkadaşlar için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. İncelememi istediğiniz coin varsa tekrardan söylüyorum. Aşağıda bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.